Sevgili seyirciler, hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, feyzi, bereketi üzerinize olsun. Bu sohbetimizde inşallah sizlerle İslam tarihinde gönül erleri, gönül sultanları, Evliyaullah olarak bilinen, Hicri 2. asırdan itibaren isimleri, unvanları, hizmetleri yazılarak günümüze kadar ulaşan belli başlı Allah dostlarından bahsedeceğiz. Onların hayatlarına, vasiyetlerine, tavsiyelerine ve hayat düsturlarına dair bilgiler sunmaya çalışacağız. Çünkü bizim tanıdığımız, bizim bildiğimiz gönül erleri, Kur'an'da kendileri için hiçbir korku ve hüzün bulunmadığı Evliyaullah'tır. Gönül erleri deyince onları kastediyoruz. Gönül erleri hadis-i şerifte yüzlerine bakanlara Allah'ı hatırlatan, anlatan Ricalullah'tır. Gönül erleri muhabbet ve mehabet timsali hak dostlarıdır. Allah Resulü'nün manevi varisleri, ölmeden evvel ölmek sırrına ermiş vasılı kamillerdir. Azimeti ruhsata, takvayı fetvaya tercih eden zahir ve batını mamur bahtiyarlardır. Gönül erleri Elest bezminde Hakk'a verdikleri andı unutmayan sadıklardır. Dünyaya meyli, ahirete hevesi bırakıp hak rızasına koşan aşıklardır. Nefsin hevasından kesilip Mevla'nın rızasına yönelen zahitlerdir. Gece uykusunu, gündüz dünya kuşkusunu terk eden abidlerdir. Gönül erleri hakta fani olmuş, Allah'ın ve Resulullah'ın ahlakıyla ahlaklanmış örnek şahsiyetlerdir. İnsanlar için çıkarılmış en hayırlı bir zümredir onlar. İnsan yapısı itibariyle telkinden çok tatbikten hoşlanan ve ideal örnek arayan ve ondan haz alan bir varlıktır. Bu yüzden Cenab-ı Hak her devirde peygamberler göndererek ideal şahsiyetleri muşahhas örnekler halinde insanlığa sunmuştur. Son nebi ve ahir zaman peygamberinden sonra da Onun ahlakıyla ahlaklanmış ve onun manevi mirasına hak kazanmış kimseleri bu vazifeye memur kılmıştır. Ashabım yıldızlar gibidir. Onlardan hangisine tabi olursanız hidayete ulaşırsınız. Hadis-i şerifi farklı karakter yapılarına sahip insanların ashab içinde kendilerine bir örnek şahsiyet bulabileceklerini ima ederek bizi örnek ideal şahsiyetler aramaya yönlendirmektedir. Bu yüzdendir ki Hz. Peygamber'in devlet reisliği ve dini otoritesi halifede toplanırken, manevi ve ruhani otoritesi bu otoriteyi temsile layık bu tip kimselere intikal etmiş, tebliğ ve irşat vazifesi bunlar eliyle yapıla gelmiştir. Önceleri zahit, abid, nasik gibi sıfatlarla yad edilen bu kişiler Hicri 2. asırdan itibaren Sufi adıyla anılmaya başlamışlardır. Bunların hayatlarından bahseden kitaplar da genellikle evliya ve sufiye tabakatı olarak şöhret bulmuştur. Saadet çağına erişip hidayet yıldızı sahabilerle görüşme bahtiyarlığına eren nesilden başlayarak eserleri, sözleri ve örnek ahlaklarıyla tasavvuf tarihimizde altın silsilenin halkalarını oluşturan peygamber varisi gönül erlerini salihlerin anıldığı meclise rahmet iner sözünün fehvasıyla yad etmek istiyoruz, anmak istiyoruz. Güzelliklerini ve özelliklerini sizlerle paylaşmak istiyoruz. Ancak bu yadımızın bir geçit resmi gibi değil, iz bırakıcı manevi inikaslarla dolu olmasını niyaz ediyoruz. Cenab-ı Hak inşallah onların füyüzatından istifade etmeyi hepimize nasip eylesin. Bunların en meşhurlarından ve ilklerinden birisi hiç şüphesiz Hasan Basri Hazretleri'dir. Kuddise sırruhu. Adı Hasan bin Yesar Ebil Hasan, künyesi Ebu Muhammed ve Ebu Said, nisbesi ise El-Basri'dir.
Altın silsilenin saadet asrına ulaşan kolbaşı, köprübaşı mesabesindedir. Tabi'in nesli imamlarından fıkıhta ve tasavvufta üstad bir şahsiyettir. Babası İslam fütuhatı esnasında Irak'ın Basra civarındaki Meysan şehrinden Medine'ye esir olarak getirilmiş ve Zeyd bin Sabit el-Ensari'nin azatlısı. Annesi Peygamberimizin hanımlarından Ümmahat-ı Mümininden Ümmü Seleme'nin azatlısı. Hayra Hatun isimli bir cariye. Hazreti Ömer'in hilafeti zamanında doğdu. Doğduğunda teberrüken ad koymak için Hazreti Ömer'e götürüldü. Ömer onun güzel yüzünü görünce adı Hasan, güzel olsun dedi ve Hasan adını koydu. Hasan Basri, müminlerin annesi Ümmü Seleme'nin evinde, yani Ehli Beyt'in ortamında yetişti. Onun sevgi, iltifat ve dualarına mazhar oldu. Nispeti İmam Ali radıyallahu anh Efendimiz'edir. Ondan tasavvuf hırkası giydi. 70 tanesi Bedir Savaşı'na katılmış olanlardan olmak üzere toplam 100 kadar sahabiyle görüştü. İmran bin Hüseyin, Semura bin Cündep, Ebu Hureyre, İbn Ömer, İbn Abbas gibi büyük sahabilerden hadis rivayetlerinde bulundu. İlmi tetebbuatını ve manevi eğitimini Medine'de tamamladıktan sonra babasının memleketi olan Basra'ya yerleşti. Sağlam seciyesi, zühd ve takvası, ibadet ve verağı, ilim ve belagati ile büyük bir tesir alanı oluşturdu. İbn Sirin, Şabi gibi muteber zatlarla görüştü. Basra'da onun vaazlarını dinleyen büyük bir cemaat meydana geldi. Rabiatül Adeviye, Malik bin Dinar, Habib Acemi gibi büyük sufiler ondan istifade edenler arasındadır. 110 Hicri 728 miladi yılında Hakk'a yürüdüğünde memleketi Basra'da cenazesi büyük bir kalabalık tarafından kaldırıldı. Hatta rivayete göre vefatında bazı hak dostları sema kapılarının açıldığını görmüşler ve bir münadinin şöyle nida ettiğini duymuşlardır. Hasan Basri Allah kendisinden razı olduğu halde Hakk'ın huzuruna varmaktadır. Hasan Basri, korku ve hüzne dayalı ameli tasavvufun mümessili sayılmaktadır. Onun zühdi yaşayışının farik özelliği, insanı imana kavuşturan tefekkür ile nefsi tezkiye eden ve insanı hakkın rızasına erdiren, cennet nimetlerine ulaştıran korku ve hüzündür. Onun zühdi hayatının temeli, dünyadan el etek çekmek, dünya ikbaline yüz vermemek, Allah'a yönelmek ve ona güvenmekti. Bu yüzden tebliğ ve irşattan geri durmazdı. Nitekim Ömer bin Abdülaziz gibi devlet ricaline tebliğ maksadıyla mektuplar yazdı. Bu bakımdan mektupla irşatlarda bulunan sufilerin ilki sayılmaktadır. Yezid bin Abdülmelik'in Irak ve Horasan valisi tayin ettiği Ömer bin Hubeyre el-Fezzari'ye cesaretle şunları yazabilmişti. Ey İbn Hubeyre! Yezid hakkında Allah'tan kork. Ama Allah hakkında Yezid'den çekinme. Çünkü Allah seni Yezid'den kurtarır ama Yezid seni Allah'tan kurtaramaz. Bir bakarsın ki Hak Teâlâ sana ölüm meleğini göndermiş ve sen de geniş köşkünden dar kabir çukuruna yuvarlanmışsın. Orada seni amelinden başka kurtarabilecek hiçbir şey yoktur. Suf yani yün giyer ve bunu tevazu alameti sayardı. Derdi ki, Bedir Savaşı'na katılmış 70 kadar sahabiye yetiştim. Bunların suftan başka bir şey giydiklerini görmedim. Yine şöyle derdi, suf giyen tevazu için giyerse Allah onun basiret nurunu artırır. Riya ve tekebbür kastıyla giyerse mancınıkla cehenneme atar. Sahabilerle sonraki nesli mukayese sadedinde şöyle konuştuğu rivayet edilir. Siz onları görseydiniz mecnun zannederdiniz. Şayet onlar sizin iyilerinizi görseler bunlar iyilik ve hayırdan nasipsiz kimseler derlerdi. Kötülerinizi görseler bunlar Müslüman değil derlerdi. Hasan Basri zahitti. Zahitliğe yönelmesinin sebebi bir şerden kurtulmak ve bir hayra erişmekti. Erişmek istediği hayır cennet sevabı, emin olmak istediği şer de cehennem azabıydı. Çünkü gerçek zühd, dünyaya rağbet etmemek, dünyacılara buğz etmek ve dünyalıklardan nefret etmekti. Dünyayı arayıp ahireti bulan görülmemiş ama ahireti ararken dünyayı bulan çoktu. Dünya amel yurduydu. Onu sevmeyerek onunla arkadaşlık eden, ondan el etek çeken kimse bu arkadaşlıktan mesul olur, İstifade ederdi. Fakat onunla severek arkadaşlık eden bedbaht olurdu. Malik bin Dinar bir gün Hasan Basri'ye sordu. Dünyada en ağır ceza nedir? İnsanın gönlünün ölmesidir. Peki gönül nasıl ölür? Dünyayı sevmekten diye cevap verdi. Çünkü dünyalığı aziz tutan zillete düçar olurdu. Ne kadar çok olursa olsun fani olan baki olana denk olamazdı. Buyurdu ki, kalbe gelen vesvese şeytandandır hiç şüphesiz. Bir şey için devamlı arzu varsa o nefisten kaynaklanıyordur. Bu arzudan kurtulmak için oruç ve namazla riyazet yolunu tutmak lazımdır. Kendisi anlatır. Abadan'da siyahi bir zat vardı. Harabelerde yaşardı. Bir gün pazardan bir şeyler aldım ve ziyaretine vardım. O bana nedir bunlar diye sordu. Ben de ihtiyaç duyabileceğinizi tahmin ettiğim bir takım yiyecekler dedim. Hiçbir şey söylemeden eliyle duvarı gösterdi ve güldü. Bir de baktım ne göreyim. O harabelerin duvarları hep altınmış meğer. Yaptığıma pişman oldum. Gördüklerimi alıp hemen oradan uzaklaştım. Hasan Basri vera sahibiydi. Halis verağın bir zerresi binlerce rekat namazdan hayırlıdır derdi. Bir gün Mekke'de Hazreti Ali evladından birinin Kabe duvarına yaslanarak vaaz verdiğini gördü ve sordu. Dinin temeli nedir?
Hazreti Ali evladından olan zat vera dedi. Peki dinin afeti nedir? Tama dedi. Hasan Basri bu cevaptan çok memnun kaldı ve bu sözün muktezasına uygun olarak vera ehli oldu. Vera hakkında şöyle konuşurdu. Vera'nın üç derecesi vardır. Birincisi, vera sahibi öfkeli zamanında da sakin anında da ancak hakkı söyler. İkincisi, Allah'ın gadabına yol açabilecek davranışlardan azalarını, organlarını korur. Üçüncüsü, Allah'ın razı olduğu hususları kendisine gaye olarak edinir. Gıybet konusundaki titizliği dillere destandır. Bir gün akşam namazı kılmak için bir mescide girdi. Habib Acemi namaz kıldırıyordu. Habib Acemi Arap olmadığı için kıraatte lahin yapar endişesiyle arkasında namaz kılmadı. O gece rüyasında kendisine neden onun ardında namaz kılmadın? Eğer kılmış olsaydın o ana kadar işlediğin günahların hepsi bağışlanacaktı diye nida olundu. Bulunduğu mecliste istemediği halde bir gıybeti dinlemek zorunda kaldı. O gece rüyasında gördüklerini şöyle anlatır. Birisi elinde bir tabakla bana doğru yaklaştı. Tabakta, affedersiniz, domuz eti vardı. Ondan almamı istedi. Domuz etidir, yiyemem dedim. Adam ısrarla yiyeceksin diyerek çenemi açtı ve zorla ağzıma bir lokma koydu. Eti ağzımdan atmaktan korkuyor, yutmaktan da tiksiniyordum. Bu haldeyken uyandım. 30 gün 30 gece yiyip içtiğim her şeyde bu çirkin kokuyu hissettim. Kerhen de olsa gıybeti dinlemek zorunda kalmanın manevi cezasının pek ağır olduğunu bildiği halde asla kendisini gıybet edenlere aldırmazdı. Bir gün kendisine falanca seni gıybet etti denildi. O da gıybet edene bir tabak helva gönderdi ve duydum ki hasenatını, sevaplarını bana hediye etmişsin. Ben de karşılık olarak sana bu armağanı gönderiyorum dedi.
Onun zühd yaşantısı haşyet ve hüzün doluydu. Dertli ve üzüntülüydü. Uyku uyumaz, uyuklama nedir bilmezdi. İbadet için kolları sıvalı bir abitti. Onu gören kişiler hüznüne bakıp başına biraz önce bir şey, bir felaket geldi zannederlerdi. Şöyle derdi: İman ehli kimseler kaygılı uyanır, kaygılı akşamlar. Çünkü iki korku arasındadır. Biri geçmiş bir günah ki Allah tarafından nasıl karşılanacağı belli değil. Biri kalan bir ömür ki devamı müddetince hangi tehlikelere maruz kalacağı meçhul. Sonunda ölüme varacağını bilen, kıyamette kalkacağına inanan, kalkınca Allah'ın huzuruna çıkacağına kani olan, gereken kaygı ve endişe içinde yaşamaktır. Yani böyle birine yakışan kaygı ve endişe içinde yaşamaktır. Onun telakkisine göre huşuda kalp için lüzumlu, daimi bir korku demekti. Cehennem ateşinden o derece korkardı ki cehennemi yalnız kendisi için yaratılmış sanırdınız. Nitekim cehennemden en son çıkacak kişi Hennat adlı biridir rivayetini duyunca ağlamış ve keşke Hennat ben olaydım. Zira onun en son da olsa cehennemden çıkacağına dair bir teminatı var. Bizim böyle bir teminatımız yok derdi. Şöyle konuşurdu. Eğer Kur'an okuyorsan ve ona inanıyorsan dünyada hüznün çok, korkun ziyade olsun. Çokça ağlamaya bak. Bu ve benzeri sözleriyle insanları korkuttuğunu öne süren kimselere de emniyete kavuşuncaya kadar korkmak, emniyete kavuştuktan sonra korkmaktan daha hayırlıdır diye karşılık verirdi. Bir bedevi kendisine sabrın ne demek olduğunu sordu. Sabır ikidir. Biri bela ve musibetlere sabır, diğeri ilahi yasaklara karşı sabırdır diyerek karşılık verdi. Bedevi, senden daha zahit birini görmedim deyince Hasan Basri Hazretleri, benim zühdüm tamamen rağbet, sabrım tamamen sızlamadan ibarettir. Sızlanıp ağlamaktan ibarettir dedi. Bedevi ne demek yani? Bu sözü biraz açıklar mısınız?
Musibet ve taattaki sabrın cehennem ateşinden korktuğumun ifadesidir. Bu ise sızlanma değildir, nedir? Dünyaya karşı zahit ve rağbetsiz oluşum, ahirete istekli olmamdan başka nedir ki? Sabrı cennet ve cehennem endişesi değil, mahza Allah için olana ne mutlu. Ölü gönül, uyanık gönül karşılaştırması yapardı. Derdi ki, manevi lezzeti üç şeyde arayın. Namazda, zikirde ve Kur'an tilavetinde. Bulursanız ne ala. Bulamazsanız bilin ki kasveti kalp sebebiyle manevi lezzetle amel kapınız kapanmış demektir. Dediler, ya şeyh, gönlümüz uyuyor, uyarsanız ne olur? Dedi ki, keşke sizin gönlünüz uyuyor olsaydı. İşiniz kolaydı. Ama sizin gönlünüz ölüdür, ölü. Çünkü ne kadar zamandır harekete geçirmeye çalışıyorum da hiçbir hareket, hiçbir tık yok dedi. Hasan Basri'ye göre ilmi batın Allah'ın kulunun kalbine yerleştirdiği ve varlıklardan hiçbirinin muttali olmadığı ilahi bir sır demekti. Kur'an'daki elbiseni temizle ayeti kerimesini huyunu güzelleştir şeklinde tefsir eder ve hekimin dili kalbine bağlıdır. Bir şey söylemek istediği zaman kalbine danışır, faydalı ise söyler, değilse susar. Cahilin kalbi ise diline bağlıdır. Dili kalbine müracaat lüzumu duymaz, rastgele konuşur derdi. Gönül ehli olanlar devamlı sükutu ihtiyar etmişlerdir. Gönülleri dile gelip söz lisane sirayet etmedikçe konuşmamışlardır. Başkasına bir şey emretmek istediğin zaman onunla önce kendin amel et buyuran ilim ve amel adamı büyük mürşit Hasan Basri Hazretleri vaaz ve nasihatlerini şahsında yaşayarak halka örnek olmuş bir gönül eridir, bir gönül sultanıdır. Rahmetullahi aleyh. Allah ruhunu şad etsin, maneviyatından istifade etmeyi bize nasip eylesin efendim. Allah'a emanet olun.